Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yurt dışından almış olduğumuz akıllı anahtar prizin kutu açılımını yapacağız. Kutu açılımına geçmeden önce gümrükte yaşamış olduğum birkaç sorunu sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Sizlerin de bilginiz olsun ki ileride başınıza gelecek olursa ne yapmanız gerektiğine dair bir bilginiz, bir fikriniz olmuş olur arkadaşlar. Bu ürünü 4 Mart'ta aldım arkadaşlar. 4 Mart'ta aldım. Yaklaşık bir 3 aylık bir süreç oldu. Elime 1-2 hafta önce geldi. Hala kutu açılımını yapamadığım için ben de içinde ne var, nasıl bir şeyle karşılaşacağım hala bilmiyorum. Öncesinde ürünün kargo takip numarasından AliExpress üzerinden takibini yaptım ve ürünün Türkiye'ye geldiğini görüyorum. Ama bir türlü ürün elime ulaşmadı. Birkaç sefer postaneye gittim. En sonunda postanedeki arkadaşlar bana böyle bir kağıt verdiler arkadaşlar. Bunu teslim aldığıma dair imza attım. Bu ürün gümrükte takıldığına dair bir uyarı belgesi arkadaşlar. Ürünümüz gelmiş. Eskişehir Gümrük Müdürlüğü'nde gümrüğe takılmış arkadaşlar. Burada gördünüz mü bilmiyorum. Bizden bazı evraklar istiyor arkadaşlar. Ben Gümrük Müdürlüğü ile görüştüm. Aynısını söylediler. Bu ürün fazla olduğu için akıllı anahtar priz, yanılmıyorsam içinde 14-15 tane adet ürün var. Adet sayısı fazla olduğu için neymiş efendim, ticari usule giriyormuş. O yüzden bizden bu evrakları istiyor. Eğer şayet ticari olarak bu işi alıp satıyorsak ticari olarak bir belgemiz olması gerekiyormuş. Ticari olmadığımı, şahsıma, evime aldığımı söyledim. O zaman dedi ki buradaki evrakları tamamlayıp onlara mail yoluyla ulaştırmam gerekiyormuş. Ben de buradaki evrakları tamamlayıp kendilerine ilettim ve en sonunda ürünümüz hele şükür, çok şükür geldi arkadaşlar. Eğer şayet ileride bir gün böyle bir şeyle karşılaşırsanız, yani takip numarasından ürününüzün Türkiye'de olduğunu gördüğünüz zaman postaneye gidin, birkaç sefer sorun soruşturun ve elinize böyle bir kağıt gelirse de şuradaki görmüş olduğunuz maddelerde sizden istenen şeyler yazıyor arkadaşlar. Onları tamamlayıp mail adresine gönderiyorsunuz. Şimdi haydi geçelim hep beraber. Kutu açılımına ben de hiç açmadım. Nasıl bir şeyle karşılaşacağım inanın hiç bilmiyorum. İnşallah verdiğimiz paraya değer ve akıllı bir sistem yaparız. Bunun denemesini bugün yapamayacağım. İlerleyen zamanlarda yapacağım. Ve şurada, evet tam nerede? Şurada Google Home Mini var arkadaşlar, görüyorsanız biraz uzak düşüyor kameraya ama onu da aldım. Onunla birlikte bu sistemi birleştirip çok güzel bir akıllı sistem yapmayı düşünüyordum. Yalnız bu küçük alet nerede o? Evet, şuradaki küçük alet, benim de İngilizcem olmadığı için o arkadaşla anlaşamayacağız arkadaşlar. Ya ona Türkçe öğreteceğim ya ben İngilizce öğrenmek zorundayım, bilmiyorum. Bu ürünleri aslında o ürünle eşleştirip çok güzel bir akıllı ev sistemi yapacaktık ama artık onsuz Şunsuz, şu minik aletsiz bir akıllı ev sistemi yapmayı deneyeceğiz ilerleyen zamanlarda. Açılımına geçelim arkadaşlar. Evet, ürünümüz bu arkadaşlar. Bu ürüne ne kadar? 293 lira mıydı? Nerede o? Nerede? Hemen bakayım. Gümrük bedeli ödedik. Evet, aynen, pardon. 244 lira. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada görüyor musunuz? Gümrük bedeli 244 lira. Kamera odaklarsa şayet. Evet, 244 lira ödedik arkadaşlar. Bu ürün kaç kilo? 3 kilo 609 gram gelmiş arkadaşlar ve 244 lira gümrük bedeli ödedik. Gördüğünüz gibi gümrükte açılmış arkadaşlar bu ürünümüz. İnşallah zarar görmemiştir ve şimdi haydi bakalım biz de güzel bir şekilde açalım, açmaya çalışalım. Evet. Evet. Gayet güzel bir şeyler var gibi geliyor arkadaşlar. Önce hangilerden başlayayım? Bayağı çok, sanki bu kadar aldığımı ben bilmiyormuşum gibi bayağı çok geldi gözüme. Bu nasıl açılıyor? Evet, kaydırmalı bir sistem. Şu şekilde açıyoruz. Kutu içinde kutu. Evet arkadaş, nasıl bir kutu yaptınız? Paketleme güzel arkadaşlar. Evet, bu beyaz. Evet, siyah aldım diye düşünmüştüm. Aklımda öyle kalmış. Beyaz almıştım. Evet, sonradan. Bu dokunmatik arkadaşlar, cam ve dokunmatik, gayet güzel bir ürün. Yalnız böyle olmayacaktı herhalde bu ya. Yani hemen şunu şu kenara bırakıyorum. Diğer ürünleri açacağım. Evet arkadaşlar, kutumuzu boşalttık ve ürünlerimizi açalım arkadaşlar.
Anahtarlarımız. Hemen şöyle açalım. Daha ayrıntılı bir şekilde görün.
Evet, bu anahtar şöyle bir anahtar arkadaşlar. Tekli. Ben bunun bu şekilde büyük olacağını tahmin etmiyordum. Şurada diğer tekli anahtarlarım var. Bunlar gibi olmasını tahmin ediyordum. Çünkü şu an üçlü, dörtlü hepsi aynı ebatta. Bunlar da 3, bunlar da 4. Buralarında tekrar anahtarlar var. Yani tekli olduğu için biraz daha küçük olmasını tercih ediyordum. Öyle tahmin ediyordum, düşünüyordum arkadaşlar. Hemen bunu şöyle koyalım. Üçlüsünü açalım. Bunları çalıştırabilecek miyim? Nasıl olacak bilmiyorum.
Şu şekilde, şu da üçlü anahtar. Şöyle dördüncüsünü de açalım. Dörtlüsünü açalım daha doğrusu. Evet, gördüğünüz gibi bu da dörtlüsü arkadaşlar. Dörtlü anahtar. Hepsinin ebatı aynı arkadaşlar. Boyutları aynı. Gördüğünüz gibi birinde tek, birinde 3, birinde ise 4. Ama kapladıkları alan aynı. Yani dediğim gibi ben biraz daha yani tekli anahtarı biraz daha küçük bir şey bekliyordum olmasını tercih ederdim en azından. Şu da böyle bir ürün arkadaşlar. Bunun da açılımını yapalım. Bu da tekli anahtarımız. Bu evet, ürünün arkası bu şekilde. Diğerlerinin arkasını göstermedim herhalde. Arkadaşlar buradaki düğme hiçbir şekilde yani ne yaparsanız yapın basılmıyor. Dokunmatik bir anahtar, cam yüzeyli. Üçlü olan anahtarımızın arka kısmı bu şekilde. Bunlara tabi kasa lazım. Yani montajını nasıl yapacağız bilmiyorum. Buna göre bir kasa bulmamız lazım arkadaşlar. Evet, şimdi akıllı prizlerimize geçelim arkadaşlar. Şöyle burasında bir düğme var. Ne işe yarıyor düğme? Ben de bilmiyorum. Burası bayağı bir kalabalık oldu. Attım kutusunu gitti. Evet, bu da görmüş olduğunuz gibi akıllı prizimiz. Şöyle bir ürün. Bu da üzeri cam. Burası oynuyor. Niye oynuyor? Kasası. Üzerinde bir tuş var. Bu tuş ne işe yarıyor? Ben de henüz bilmiyorum. Nerede lan o tuş? Heh, evet, şurada. Bu tuş herhalde muhtemelen Wi-Fi için mi? Wi-Fi bağlantısı için herhalde. Açıp kapamak için muhtemelen. Evet, diğer prizime bakacağım. O da bu şekilde oynuyor mu? Bilmiyorum. Yani dandik bir ürün mü? Hemen. Bunun kasası cam paneli oynamıyor. Yalnız şuralarda hafif bir boşluklar var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu beyaz şeyle kasayla camın olduğu yerde biraz boşluklar var. Yani olmasa 0'a 0 olsa çok daha iyiymiş aslında. Tabi ayarlanabilir mi bilmiyorum. Sonrasında dediğim gibi şu görünen kısım, fark edebiliyor musunuz bilmiyorum. Görünen kısım, hatta şunu bir çıkartalım şöyle. Evet, şimdi daha güzel görünüyor herhalde. Bakın şurada prizin gireceği yerde cam yüzeyin dışında plastik yüzey var arkadaşlar. Eşit değil yüzeyler. Şu taraf biraz daha kalın eti, şu tarafın biraz daha az. Yani bunu bu şekilde yapacaklarına aslında orantılı yapsalar daha güzel, mantıklı olurdu herhalde. Ama adamlar şuraya düğme yerleştirdikleri için, bu düğmeyi yerleştirdikleri için şuranın etini biraz daha kalın yapmışlar. Ama ne olursa olsun bence eşit olsaydı daha güzel olurdu herhalde diye düşünüyorum. Sizin fikriniz, düşünceniz ne bilmiyorum. Gördüğünüz gibi arka kısmı çok kalın. Yani bayağı bir kalın. Buna normalde bizim Türkiye'deki normal anahtar prizlerin kasaları %90 olmayacaktır. O yüzden nasip olursa TOKİ'yi aldık. Teslim olursa şayet TOKİ'ye yerleşeceğiz. Bu ürünlerimizi de oraya yerleştireceğiz ve %90 o sıfır gireceğimiz eve tadilat etmemiz gerekiyor. Çünkü bu kasalar oralara uyumlu değil ve bayağı bir uğraşmamız gerekiyor.
Evet, masamızın kalabalığını görüyorsunuz. 3 tane büyük tekli anahtarımız, 4 tane üçlü büyük anahtarımız, bunun büyüğü küçüğü yok artık. 3 tane ise dörtlü anahtarımız arkadaşlar. 2 tane tekli anahtar ve 2 tane prizimiz var arkadaşlar. Son olarak burada şöyle bir küçük arkadaşımız var. Küçük bir cihazımız var. Bunun ne olduğu konusunda size bilgi vereyim. Bu arkadaş araştırdığıma göre bize kumanda yönetimini sağlayacak olan cihaz arkadaşlar. Yani evimizde televizyon kumandası veyahut da klima gibi, yani aklınıza gelebilecek hemen hemen birçok kumandayı kontrol edebileceğiniz bir sistem arkadaşlar. Bunu telefonunuza kuruyorsunuz. Buradan QR koduyla uygulamasını yükleyip, bunun Türkçe dil desteği de varmış arkadaşlar. Özellikle sordum. İnşallah doğrudur. Şöyle bir küçük bir cihaz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu telefonumuza kuruyoruz uygulamasını. Sonrasında kumandamızı buna yüklüyoruz ve bununla evdeki bütün kumandaları, yani 10 tane kumanda kullanmamıza gerek yok. Bütün kumandaları bu cihaza yüklüyoruz. Klimamızı, televizyonumuzu, ne bileyim aklınıza gelebilecek bütün kumandaları bu küçücük minicik alete yükleyip, evet, böyle bir cihaz aldık. İnşallah en kısa zamanda deneylerini, testlerini yapacağız ve göreceğiz bakalım nasıl çalışıyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.